İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, Gecenin Ucunda dizisinin yeni bölümünün özel fotoları geldi. Ben de bu fotoları hemen sizler için kanalımda video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Arkadaşlar, Macide ile Kazım'ın romantik sahnelerini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Arkadaşlar, növbəti bölümümüz sabah salı akşamı yirmi sıfır sıfırda yayınlanacaktır. Heyecanla beklediğimiz dizi Gecenin Ucunda dizisini de neler olacak hepimiz göreceğiz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın.